Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nermin. Bugün sizlerle MSP'de yeni başlayan için tavsiyeler göstereceğim. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hızlıca yani 1000 aboneye ulaşmak, hatta şu an şimdilik en azından 100 aboneye ulaşmak istiyorum. Neyse. Şimdi bir kız ya da erkek seçecek, başta şöyle kız seçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce yüze geldikte bu kaşlar da çok kalın falan filan ama neyse bunlar olur. Aa, gördünüz mü yalnız? Bir mordu yarısı, yarısı kahverengiydi. Ben bunu basınca yok oldu. Direkt full kahverengi oldu. Neyse. Şimdi bu burunlardan, ya bu da değil bu. Bu çok kötü bence. Ben bunu hiç sevmiyorum şahsen. Bu ne? Neyse. Bu güzel. Dudaklardan asla bunu almayın. Çünkü bu noob dudağı gibi gösterilir. Şimdi gözlerden de bunu almayın. Bu çok ürkütücü bence. Epey bir ürkütücü hatta. Bu da olur aslında. Bu sanırım sonra VIP mi oluyordu? Tam emin değilim ama ya bu ya da bunu alın. Ben bunu alacağım. Şöyle göz renginde arkadaşlar istediğinizi yapın. Bu muydu göz rengi acaba? Bakalım. Şöyle siyah yapayım. Yo, olmadı ki bir şey. Bug'da mı durdu? Şöyle bir daha yapayım. Yo, olmuyor. Neyse boş verin işte. Şimdi yüzümüzü böyle yaptık. Şimdi gidelim saçlara. Şimdi ben size söyleyeyim. Bu saç arkadaşlar VIP normalde. Şu diğerleri değil. Bu VIP. O yüzden benim tavsiyem ya bunu alın ya da şunu alın. Bir de baştanca size önerim budur ki saç rengi belirleyin kendiniz için. Çünkü bu sonra da size çok, yani bu sonra da size neyse işte önemli olacaktır. Mesela benim saç rengim siyah. Şöyle baştan mesela siyah yapmak istiyorsunuz, siyah yapın veya kahverengi istiyorsanız kahverengi yapın. Ya da bu saç yapın bence. Tabii benim tavsiyem bu yönde. Şöyle gidelim üstlere. Üstlerden de bilmiyorum ya, bu da olur. Bu aslında 9 SC. Ben bunu çok seviyorum. Şunu da böyle siyah beyaz yapalım. Güzel görünsün. Şurayı da beyaz mı yapayım? Yo, burayı siyah yapacağım. Şöyle. Tamam, güzel. Şimdi buradan bunu da seçebiliriz ama bence bu daha güzel. Ya da bu işte. Yani renklerini baştan önemli seçin. Bu şu an yeni başlayan için tavsiye. Burada pantolon hiç güzel değil. Bu hiç güzel değil. Ben bundan nefret ediyorum. Bu da böyle sanki düşecekmiş gibi duruyor. O yüzden ben bunu seçiyorum.
Şimdi burada ayakkabılara gidelim. Ayakkabılar önemli. Burada spor ayakkabılar seçmeye önem gösterin arkadaşlar. Beyaz ayakkabılar her şeyle uyar. O yüzden çoğu kişi onu seçer. Bu ayakkabılar da epey pahalı. Bunların da rengini güzel yapın ya da bunlar. Bu da güzel. Bu üç ayakkabıdan birini seçmenizi tavsiye ediyorum size. Ben şu an bunu seçiyorum. Beyazını seçeceğim. Şimdi ok tamamlayan da yazalım. Bu arada size bir tavsiyem de budur ki benim gibi öyle ismimi sallamayın. Ben o zamanlar noob olduğum için isminize önem verin. Çünkü sonra pişman olabilirsiniz. Güzel bir isim seçmeye çalışın. Şu an ben önem vermiyorum ama bilmiyorum ne seçeyim. Kara inci diyelim. Var mı böyle bir şey? Vardır kesin. Parolada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ne yapacağım? İsteyen alabilir. Yazamadım. Kara inci 1. Tamam. Şöyle. Güzel. İsteyen alabilir arkadaşlar hesabı. Şimdi girelim. Oyuna girdikten sonra da size birkaç tavsiyem olacak. Şimdi girsin bu. Biraz kasıyor. Arkadaşlar bu arada size başka bir videoda Rare Gözlü hesabının da nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Şu an ben de pek iyi yapamıyorum onu ama yaptığımda göstereceğim. Şimdi buraları geçelim. Benim burada hep takıldığım yer şeydir. Şimdi göstereceğim size. Bu da niye iyi oluyor? Yani bunun anlamı nedir? Neyse. Geçelim buraya. Hadi çabuk. Yapmasan olmazdı yani zaten. Neyse şunları şöyle hızlı alalım. Bir de arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bunun sesini alalım. Tamam. Burada size epey bir seci gelecektir zaten. Bunları aldıktan sonra bakın. Şimdi burada verdiğin şey de önemli. Mesela bu. Diyelim ki saçını siyah. Direkt saçı siyah yapmayı unutmayın. Şunları da artık istediğiniz renk yaparsınız. Şimdi arkadaşlar bütün buradaki şu hediyeleri falan filan aldınız diyelim. Şimdi bunları alalım biz de. Şöyle full alalım. Bunları aldıktan sonra direkt bence şu dudağı alın. Bakın şurada da bu çirkin de olsa neyse işte yapan. Siyah saçınız mesela fazla gözüksün. Ben öyle yapıyorum. Çirkin de gelse işte yapıyorum yani, alıyorum. Şimdi şunları falan filan alalım biz. Sonra da arkadaşlar size bir dudak göstereceğim. VIP olmayanlar için en iyi dudak bence o. Şimdi şunları alalım.
Arkadaşlar normalde burayı keserdim ama biraz videonun uzun olmasını istiyorum. Çünkü biliyorsunuz 4000 saat yapmak hiç kolay değil. Bir ödül seç. Neyse bunu seçelim. Ama siyah yapacağım bunda. Bu hiç güzel değil böyle. Çok çirkin bu. Neyse alalım bunları da. Şöyle aldık mı buraları? Burada arkadaşlar 200 SC bug'da duruyor. Bu gelmiyor aslında. Sonra gidiyor bu. Bilmiyorum niye ama. Hiç gelmedi ki bu. Neyse boşverin. Tamam şunları da alalım. Sonra da köpek geldi. Şimdi arkadaşlar şimdi ise size göstereyim. Burada kariyer görevleri var. Onları da mutlaka yapın. Epey bir fame geliyor. Burada ilkten zaten direkt verdi. Şimdi şunları bir alalım. Şurada kariyer görevleri var bir sürü. Başla diyelim. Ne diyor? Ekran üst kısmındaki YouTube simgesine tıklıyoruz. Zaten hep kolay oluyor. Bir video bak diyorum. Şunu basalım. Ben bunu nasıl beğenmiş olabilirim ya? Nasıl beğenmiş olabilirim? İlk defa yaptım bu hesabı. Şöyle aşağılara gidelim ki. Bu neymiş? Neyse. Tamam, bunu laf yapalım. Ve görevimiz tamamdır. Bunları da alalım. Şimdi ne diyor sonraki? Bunları yapmak gerçekten çok önemli ve iyi oluyor. Oyunlara tıkla. Neyse işte arkadaşlar ben bunları şu an size bir daha yapmayacağım. Sıkılmayın diye. Burada ne oldu? Ha, bu muydu? Şimdi size o dudağı göstereyim. Alışverişten gidelim güzellik kliniğe. Şu an benim param yetmeyecek sanırım da. Şöyle ağızlara gidelim. Şimdi burada biraz arkada olması lazımdı. Bu. Şimdi böyle çirkin falan gözükebilir ama bu normalde hiç çirkin gözükmüyor. Şu aradaki diş tellerini falan da beyaz yapın ki gözükmesin. Bu dudağı da istediğiniz renk yapın. Hatta ben şöyle alayım. Bakın şimdi burada hiç kötü gözükmeyecek bu. Bir dakika, bug'da duruyor şu an. Tamam geldi. Ben biraz fazla kırmızı yaptım ama bu normalde çok güzel gözüküyor arkadaşlar böyle. Yani yeni başlayan için şimdilik önerebileceğim şeyler bu. Başka bir videoda size, yani gelecek videoda size SC Fame'in nasıl kolay kasılabileceğini göstermek istiyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.